Bu videoda size iPad Pro'mda kullandığım ekran koruyucudan bahsedeceğim. iPad'ime bir ekran koruyucu tavsiyesi aradığımda karşıma çıkan bir marka vardı. Bu marka da Paperlike markası. Aslında bu yurt dışında Paperlike markası üzerinden satılabiliyor. Ama Türkiye'de işte farklı şeylerin, farklı satıcıların Paperlike diye bahsettikleri bu aynı tarzda olan ekran koruyucunu alınıyor. Ne demek? Zaten çevirdiğinizde de işte kağıt benzeri gibi bir çeviri oluyor. Ve gerçekten de böyle. Yani eğer siz iPad'inizi bir kaleminizle kullanıyorsanız ve hani bu kalemin kağıda sürtüşü gibi bir tepkime almak istiyorsanız, gerçekçi bir tepkime almak istiyorsanız gerçekten bu ekran koruyucu size bu gerçekçiliği sunuyor. Gerçekten sanki bir yazı yazarken hani o kağıdın kaleme sürtmesi şeklinde bir sürtme sesi ve geri tepkimesi alıyorsunuz. Bu da çok hoşunuza gidiyor. Tabii ki biraz ekran konusunda matlaştırıyor ekranı. Mat bir ekran koruyucu gibi gözüküyor. Ve biraz da görüntü kalitesini tabii ki de her ekran koruyucuda olduğu gibi biraz kısıyor. Ama bence alınabilecek en iyi ekran koruyuculardan bir tanesi. Tüm iPad'lerinize, kalemle kullandığınız tüm iPad'lerinize alabilirsiniz. Çoğu iPad'e var. İşte hepsi burada da satılıyor, Amazon'da satılıyor. Fiyatları yaklaşık işte 120 lirayla 160 lira arasında değişiyor. Ama belki farklı fiyatlarda bulabilirsiniz. Paperlike olarak yazıyor. Farklı satıcıların var. Evet, biraz pahalı. Ama yani fiyatını hak ediyor mu etmiyor mu bu konu tartışılır tabii. Ama dediğim gibi gerçekte bir kalem kullanımı istiyorsanız bence bu para verilebilir bir para. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Aşağıda yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.